Senden başka bir derdim yok çok şükür. Hür kalbim bir tek hasretinde sürgündür. Bir ara uğrada şu asık yüzümü güldür. Sevabına, sevabına. Hatalarım oldu kabul aminna. O kadar olur insanız sonuçta. Seni her daim sevdim bunu da unutma. Gel girme günahıma. Senin değilse kimsenin olmaz bu can. Tereddüt etmedim ben aşktan hiçbir zaman. Var mı? Senden bir tane daha var mı? Bana senin gibi bakar mı? içimi yakar mı? Bir gülüşle var mı? Benden bir tane daha var mı? Seni başının tacı yapar mı? O kadar kolay mı? Var mı? Senden bir tane daha var mı? Bana senin gibi bakar mı? İçimi yakar mı bir gülüşle? Var mı? Benden bir tane daha var mı? Seni başının tacı yapar mı? O kadar kolay mı? Senin değilse kimsenin olmaz bu can. Tereddüt etmedim ben aşktan hiçbir zaman var mı? Senden bir tane daha var mı? Bana senin gibi bakar mı? İçimi yakar mı? Bir gülüşle var mı? Benden bir tane daha var mı? Seni başının tacı yapar mı? O kadar kolay mı? Var mı? Senden bir tane daha var mı? Bana senin gibi bakar mı? İçimi yakar mı? Bir gülüşle var mı? Benden bir tane daha var mı? Seni başının tacı yapar mı? O kadar kolay mı?